Şerefe. Zevkinizi çok takdir ettim Kenan. Yaşamayı biliyorsunuz. Sayenizde çok güzel vakit geçiriyoruz. Pierre'e bizi hayal kırıklığına uğratmadığınızı söyleyeceğim.
Teşekkür ederim Monsieur. Lakin meziyetlerim bunlarla sınırlı değil.
Diğer meziyetlerinizi de öğrenmek isterim doğrusu.
Hı. Anlatıp kibirli biri gibi görünmek istemem. Onun yerine zamanı geldikçe şahit olun.
Fakat bizim o kadar vaktimiz olmayabilir. Sınırlı bir zaman için burada olduğumuz malum.
Bunlara şahit olmak için burada olmanıza da gerek yok.
Bunu hangi imkanla sağlayacaksınız?
Seçim sonuçları açıklandığında Hatay'daki değişim bunu size gösterecektir.
Konuşmalarınızdan anladığım kadarıyla size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz de bir Türk olmanıza rağmen Pierre'in amaçları doğrultusunda canla başla savaşıyorsunuz.
Hı hı.
Kendi milletinize böyle sırtınızı dönmenizin sebebi nedir acaba?
Ben kimseye sırtımı dönmedim, Monsieur. Yalnız bana sırtını dönenler var. Bana ait olan şeyleri bana vermek istemeyenler var. Her şey kendilerinin olsun isteyenler var. Ben yaşadığım müddetçe onlar isteklerini gerçekleştiremeyecekler. Ve benim olanı er ya da geç geri alacağım.
Kişisel bir mesele diyorsunuz yani.
Evet.
Kişisel meseleler siyasette çok tehlikeli olabilir. Hataya çok müsait durumda kalabilirsiniz. Seçime bu kadar az bir süre kalmışken yapacağınız en ufak bir hata hepimizin zararına olabilir. Dikkatli olun.
Hmm. Tavsiyeleriniz için çok teşekkür ederim Monsieur Franz. Lakin meziyetin ölçüsü insanın tam da bu gibi durumlarda sergilediği dirayetle ortaya çıkar. Benim ne kadar dirayetli olduğumu göreceksiniz. Şerefe!
Şerefe!
Şerefe.
Good.
Kimsin sen?
Bırak boğazımı.
Cevap ver.
Bırak boğazımı.
Ne istiyorsun?
Bırak boğazımı.
Cevap ver.
Elçiyim ben. Sana haber getirdim. Zarfı açtığın için buradayım.
Kusura bakma. Ne haberi?
Sana bunu teslim etmem istendi.
Nedir bu?
Benim görevim sadece bunu teslim etmek. Başka bir şey bilmiyorum.
Bundan sonra haberleri sen mi getireceksin?
Bizim için bundan sonra diye bir şey yok. Benden bu kadar. Yolun açık olsun.